Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler. Biz gidiyoruz kan tahliline. Şöyle mutfağımın balkonundaki manzarayı göstereyim dedim. Çok güzel, her yer yemyeşil. Böyle burası komple mısır tarlası. Böyle komşumun bahçesi. Gidelim kan almaya, kan vermeye daha doğrusu. Tahlil yaptırmaya. İnşallah sonuçlarım iyi çıkar. Yarın da kemoterapimi sorunsuz alırım. Bunlar da tırnak çiçekleri. O kadar çok tohum ektim. Burada hiç çıkmadı. Bunda da bu kadar çıktı. Sonra bunları saksılara dağıtacağım. Bakalım. Bu kadar çıktı işte. Eşim de arabayı çalıştırdı. Biz yavaş yavaş yola çıkalım. Bahçe kapısını açayım. Bu manda zilim niye o tarafa geçmiş? Ördekleri, kazları görsem onları çok seviyorum. Arabanın önüne sabitleyeceğim. Niye ağrıyor anlamadım. Belki de çok uyumaktan olabilir. Değil mi?
Hastaneden geldik arkadaşlar. Yemekler yendi. Çay içildi. Eşim işe gitti. İşte yiyen işte kimi dışarı çıktı, kimi odasına girdi derken şöyle mutfak aldı başını gitti. Çok da yoruldum. Bayağı bir yoruldum. Bir de yemek yedikten sonra bir ağırlık çöktü. Masadan tabağını getiren her yere bir <laughs> dağınık bir şekilde bıraktı. Allah razı olsun, en azından yedikleri tabağı mutfağa getiriyorlar sağ olsunlar. Ee, burada da poğaça mayaladım. Hamur. Hamurum şaha kalktı. Maşallah. Bunu da poğaça yapacağım. Köy ekmeğim burada. Biliyorsunuz beraber yapmıştık. Köy ekmeğim. Tost makinesinde ısıtıyorum. Yumuşacık oluyor. Öyle arkadaşlar, bugün kana gittim. Yarın Allah izin verirse kemoterapiye gideceğim. Ben poğaçamı yapayım. Önce bulaşıklarımı mı yıkasam, poğaçamı mı yapsam? Bence önce poğaçamı yapayım. Bulaşıkları yıkarken de tepside mayalanmış olur. Evet, öyle yapayım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.